Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi hep birlikte inceleyeceğiz. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik abim, Dorişkon ve Ahmet Tişkon var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş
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 bulduk.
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 Geldik.
Arkadaşlar bugünkü güncelleme gerçekten bizi çok şaşırttı. Çünkü yıllardır biliyorsunuz Cadılar Bayramı güncellemesi sonrası arkadaşlar E, ya güncellemenin gittiği bir güncelleme gelirdi. O güncelleme kaldırılırdı. Adamlar ilk defa çok fantastik bir şey yapmışlar ve abi güncellemeyi tamamen yeni bir güncelleme olarak yeniden getirmişler oyuna. Evet, biraz garip bir cümle oldu, farkındayım. Bu arada lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi diyeceksiniz ki abi güncelleme ile birlikte oyunumuza neler dahil oldu, neler geldi? Bayağı merak eden kardeşim olduğunu biliyorum. Hızlı bir şekilde anlatmaya başlayayım. İlk olarak arkadaşlar bisikletçi yeni bir tane skate park gelmiş, yani kaykay parkı getirmişler. Aslında bisiklet için de kullanılabiliyor değil mi Kübra? Ben hani Maltepe'de falan görüyorum. Bisiklet için de kullanıyorlar.
Evet ama paten ve kaykay genelde arkadaşlar benim bildiğim.
Evet. Olabilir. Ben çok iyi bilmiyor olabilirim. Ee, onun dışında arkadaşlar yeni birbirinden güzel silahlarımız gelmiş. Ve son olarak arkadaşlar inanmayacaksınız ama iki tane araca yeni güncelleme gelmiş ve araçlar harika ötesi gözüküyor. Ben gerçekten çok beğendim. Yakında bu arada Brookhaven'a bir böyle grafikselde bir güncelleme geleceğini düşündürmeye başladı Kübra'cığım. Hatta sana çektiğimiz videoda bununla alakalı küçük bir bölüm söylemiştim ben. Demiştim ki büyük ihtimalle bütün evlere, eskiden kalan bütün evlere yeni güncellemeler getirilecek ve evlerin hepsi yenilenecek demiştim. Buna dair bir şeyler sezmeye başladık abi. Şimdi daha fazla beklettirmeden o zaman ilk olarak tabii bunun dışında arkadaşlar yeni kıyafetler de gelmiş de onları böyle tek tek göstermekle zaman kaybettirmek istemiyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Biliyorsunuz arkadaşlar ya istediğimiz kıyafeti artık I D ile alabiliyoruz. Ondan dolayı ben yeni gelen bir kıyafetin çok yararlı olduğunu düşünmüyorum. Bana katılan arkadaş varsa bir adım öne çıksın. Oğlum herkes mi çıkıyor? Çıkamadınız mı? Anlamadım lan.
Evet kanka, boş yani.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım. Evet, çok fazla...
Buradayız.
Çok anlamlı gelmedi ondan dolayı yeni kıyafet gelmesi. Zaten I D'den istediğimiz kıyafeti alabiliyorduk. Şimdi arkadaşlar o zaman en küçük güncellemeden en taş güncellemeye doğru devam edelim. İlk olarak yeni gelen silahlardan başlayalım. Silahlar paketimizi güzel bir şekilde handaşlarım buradan aşağı doğru indiriyoruz, indiriyoruz. Ve biliyorsunuz mesela pistol var. Tek el tabanca. Bundan buraya tıkladığınızda bir sürü yeni pistol gelmiş durumda arkadaşlar. Bunlardan istediğini kullanıp istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Pistol dediğim şey tek el tabanca abi. Mesela örnek veriyorum mavi bir polis tabancası. Biraz Half-Life'ın e, silahına benziyor abi. Burada bir tane çok güzel bir silah var. Of, çok beğendim. Evet, böyle kabzası böyle olan bir silah var. Bu arada dans etmeden göstersem daha iyi olacak abi. Bence sesleri aynı bu arada, onu da söyleyeyim. Bu biraz Ahmetciğim, bu silahı bilir misin?
Abi ben o silahı bildim.
Evet, bu şeyde vardı. Call of Duty oyununda vardı. İkinci Dünya Savaşı oyununda. Burada abi bir tane revolver var. Ya da Magnum mu desem bilemedim. Revolver olabilir. Burada bir tane küçük taramalı Uzi var. Tık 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 tık. Daha hızlı normalde tarar ama. Evet, burada tabii ki kızlar için pembe bir tabanca. Kübra, bunu kullanmak ister misin ya? Kim ciddiye alır seni su tabancası gibi?
Ya evet ya.
Plastik
Su tabanca.
<giggles>
oyuncak tabanca kanka o.
Evet ama tatlı duruyor.
Barbie.
Harley Quinn, Harley Quinn tabancası.
Barbiş Barbişler.
Onun dışında yine arkadaşlar gördüğünüz gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan böyle ince namlulu bir silah daha bizleri karşılıyor. İstiyorsanız bunları eklenti olarak arkadaşlar böyle ışık takabiliyorsunuz ya da susturucu tabii ki vazgeçilmezimiz. Şimdi sesi dinleyin.
O!
Çok havalı be. Tuf tuf tuf.
Oo, çok güzelmiş.
Tuf tuf tuf. Evet, gerçek hayatta bu arada böyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece sesin biliyorsunuz yankılanmasını kesen bir şey. Yani yine silah bam bam diye sıkıyor. Sadece etrafa dağılmasını, yani nereden vurulduğunu anlamanızı engelleyecek bir özelliğe sahip. Gereksiz bilgiler veriyorum ama bildiğim için öğretmek istiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar birinci silahımız buydu. Bakalım ikinciye gelmiş mi yeni bir şey? İkinci silahımıza bakıyoruz. Abi bu arada bütün silahları getirmeleri gerçekten beni şaşırttı şu anda. Evet, ikinci silahımızda gördüğünüz gibi kırmızı, Kübra'nın yine seveceği renkte bir silah görüyorum. Counter Strike'daki silaha benziyor. Burada yine bir...
Bordo gibi ama tam kırmızı da değil de bordo.
Evet, güzel. Burada yine bir silahımız var. Burada yine ince namlulu bir revolver'ımız var. Yine taramalı ve bu iki silahı da biraz önce benzerlerini göstermiştik. İstiyorsanız yine bunları da ışık ve susturucu koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tabancaya uygun bir susturucu takıyor abi. Güzel yapmışlar bunu. Mesela buna nasıl takacak? Bakın siyah renk taktı. Kırmızı mesela namlulu bir silah nasıl takacak? Yine siyah taktı. Ama daha demin şu silahı aldığımızda pembe takmıştı. Güzel yapmışlar. Ben bunu beğendim. Yani silaha göre abi şekil şemalde değişiyor. Şimdi geldik shotgun'a. Shotgun benim en sevdiğim silahlardan bir tanesi abi. Oo, direkt bundan başlayacağım. Oğlum bu ne böyle? Üf. Oha, ne kadar güzel yapmışlar la Kübra. Sanki Terminator gibiyim ya. Çok güzel yapmışlar abi bunu. Evet.
Hakikaten ha, renkleri de çok güzel.
Oha, <laughs> susturucuya bakın.
<giggles>
Abi güzel yapmışlar.
I'm a Barbie girl. <chuckles>
Işık da takabiliyoruz. Bununla gerçekten kimse ciddiye almaz ama güzel sıkacağını düşünüyorum.
Savaşa gidilmelik silah yemin ederim.
Ee, o kadar da değil de. Evet, şöyle bakalım. Burada yine bir Half-Life'deki silahtan kullanmışlar. Güzel. Çok beğendim. Evet, burada bir shotgun var. Otomatik değil, bunlar çekmeli. Çektikçe böyle altına kabzadan mermi alıyor abi. Evet, burada da yine çat çat çatlı silah. Bu galiba otomatik ama. Buna dokuz tane dolduruyorsun, tak tak sıkıyorsun. Ben bu bilgileri <laughs> diye biliyorum. Biri uyarsın mı beni acaba? Evet, geldik, devam edelim.
Evet kanka.
Diğer oyundan biliyorsun sen bu Sea of Thieves'ten.
Evet, diğer oyundan biliyorum. Neyden?
Sea of Thieves vardı, bir de şey vardı. Ahmet'in sevdiği.
Sea of Thieves'te şey yok ki, shotgun yok ki ya. Ben Half-Life'den biliyorum Kübra bunları.
Yok mu? Ha ben ne bileyim.
Counter'dan biliyorum.
Ben onda da var diye geldi aklıma.
Evet. Yok. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Yarı otomatik bir silahımız var. Burada bir taramalımız var. Evet, güzel yapmışlar. Burada yine askeri bir taramalı. Dürbünlü. Bunların dürbünü çalışıyor muydu ya? Evet, çalışıyormuş abi.
Çalışıyor. Bir tanesi çok iyi çalışıyordu hatta.
Evet, güzel yapmışlar adamlar. Ben beğendim bak. Bu silah işte budur yani. Evet, burada bir tane P doksan'ımız var. Üf, P doksan süper bir silah ya. Çok severim. Evet, burada bir tane Counter'ların, polislerin silahı var. Burada bir tane A K kırk yedi görüyoruz. Ya da diğer adıyla Kalaşnikov. Burada yine bir silah. Burada da taramalılarımız birbirinden güzel. Genel olarak tekstür eklemişler abi. Şimdi Sniper'a geldik. Sniper'a Kübra'cığım biraz önce video öncesi bana bir şey gösterdi. Ben şok olduğum için özellikle göstermek istiyorum abi. Evet. Heh. Abi artık F tuşuna bilgisayarda oynarken, yani eğilme tuşuna, aktivasyon tuşuna bastığımızda karakterimiz böyle eğilerek nişan alıyor abi. Of, çok güzel yapmışlar ya. Ahmet.
Ama hepsinde olmuyor değil mi?
Abi nereme vuracaksın?
Nasıl ya?
Bütün silahlarda oluyor mu?
Ahmet çok güzel yapmışlar ya, çok beğendim.
Olmuyor.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim.
Evet abi.
Gördüğünüz gibi arka sokaklarda Ali oldum arkadaşlar ben. Ali de sniper'cıydı.
Düm dü dürü dürü düm dü dürü dürü.
Vay be.
Karın kaslarıyla direğe tutunuyor.
Kardeşim sen de böyle çalış, karın kası senin de olsun canım.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi istiyorsanız böyle zoom'u da var. Tak diye adamı vurabiliyorsunuz. Güzel yapmışlar mı derseniz tabii ki güzel yapmışlar. Emek dolu bir silah güncellemesi gelmiş. Çok aradığımız söylenir mi? Kübra'cığım çok aradın mı bu silahları falan? Yani ister miydin? Çok gerekli miydi?
Yani şöyle e, hırsız polis R P'si çekersek mesela e, bir tane işte polisler hırsızlara tuzak kurur, tamam mı?
Evet.
Böyle pusuda bekler. Hırsızlar tam geçerken böyle kötü adamlar onlara ta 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 böyle bir sahne yapabiliriz.
Evet, doğru söylüyor Kübra. Teşekkür ederiz <laughs> Kübra'cığım. Şimdi bu arada senin o silah nasıl aldın ya? Bende çıkmadı o. Pembesi çıkmadı bende.
E, ben şey rengini değiştirdim bunu ya.
Ha, aa bir dakika, birbirinden güzel renkleri varmış. Ben bunlara bakmamıştım. Onları da gösterelim bir. Mavisi var arkadaşlar. Kırmızısı var. Bunlar otomatik bu arada. Onu da söyleyeyim. Bakın bu otomatik tak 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 diye. Değilmiş lan otomatik. Bu, bu, oğlum otomatiği yok mu bunun?
Yok galiba.
Aa, hepsi çekmeli. Ama silahlar güzelmiş. Bunların hepsini çok beğendim. Aşırı güzel tasarlamışlar. Ellerine sağlık. Şimdi arkadaşlar diğer güncellemenin güzelliklerine, nimetlerine bakmaya devam ediyoruz. Oyunumuz arkadaşlar bunun dışında tabii ki de iki tane araba yenilendi. Uzun zamandır ambulansla alakalı bir saçmalık yaşıyorduk. Ambulansın içine adam taşırken, yani sedyede biri hasta taşırken aşırı derecede saçmalıklar yaşanıyordu. E, ambulansın içinde gidebilen bir insan yoktu ya da gidebilecek, oturabilecek bir yeri yoktu. Böyle çok kötüydü. Adamlar her şeyi güzel tasarlamışlar. Ben ondan dolayı on numara bir ambulans güncellemesi gördüğümü düşünüyorum. İlk olarak aracımızı buraya çıkarttık. Gördüğünüz gibi kapakları çok harika bir şekilde yumuşacık açılıyor. İzleyelim.
Kastı lan. Bir daha izleyelim. Nazar değdirdim. Niye kasıyor lan? Sizde de kasıyor mu?
Yo.
Yo.
Allah Allah, bende kasıyor gibi. Benle, al-
Ee, kapı kapı biraz yavaş açılıyor kanka.
Bende de abi.
benle alakalı olabilir. Emin değilim ama ya, heh, bak kaymak gibi açıldı şimdi.
Ha, ben de şimdi oldu.
Ha.
Tamam. Kapanırken yarıdan sonra oluyor evet.
Evet evet kaymak gibi oldu. Şimdi abi ambulansımızın yine ışıkları var. Işıkları güzel tasarlamışlar. Ahmetciğim bir dakika. Işıkları güzel tasarlamışlar ee, ve iyi bir şekilde doğru yerlere koymuşlar bana göre. Ya daha dikkat çekici olmuş. Şimdi kapağı açtık. Pratiği yatıralım. Doracığım pratiği yatıralım ya da pratik Dora'ya yatıralım.
Abi beni yatır.
Bakalım yatırır, yatırabilecekler mi? Pratik Bey getirin. Evet, ambulansa şu anda çıkartıyor hastayı. Evet, bakalım bırakabilecek mi pratik? Kanka olmadı. Oğlum hastayı düşürdün kanka.
Hastayı öldürdün.
Kan evet tamam oldu.
Ben yaptım abi. Heh.
Evet şimdi abi daha önceden bakın şurada bir takılma oluyor ve güzelce ambulansın içinde iki kişilik e, yolculuk yapabilecek bir yer ayarlamışlar. Pratik yanıma otur. Evet bu şekilde bir tasarım var. Kübra'cığım, Ahmetciğim siz öne geçin. Öne geçin, oturun bakalım.
Biz sürüyor muyuz?
Evet siz sürücü olun. Has.
Aa, sürmeme izin vermiyor.
Tamam ben sürerim.
Benim arabam değil diye.
Evet bu şekilde arkadaşlar istiyorsanız burada tedavi amaçlı bir şeyler de yapıyormuş gibi R P yapabilirsiniz. Güzel kullanmışlar mı derseniz tabii ki de kullanmışlar abi. Şimdi bakalım hastaneye doğru götürelim.
Wiu, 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 wiu.
Evet sesini de açalım.
<laughs>
Şimdi ben mesela Dora'yı hastaneye getirdim. Şuna basar basmaz pat diye Dora'yı bana vermesi lazım. Bunu yine ayarlamamışlar ama kötü mü derseniz yani o kadar da değil. Evet bu şekilde pra- pratik çalışıyor yemin ediyorum.
Abi
<laughs> Ama tasarım olarak ben beğendim ve e, araç daha fazla Brookhaven dışındaki bir oyuna aitmiş gibi gözüküyor. Daha gerçekçi duruyor nedense. E, bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Demek ki yavaş yavaş bütün şehri yenileyecekler ve daha güncel bir hal kazanmaya başlayacak abi bu apartmanlar, bu daireler. Zaten hepsi fark ettiyseniz tek renkten oluşuyor. Şunlara bir girinti çıkıntı, bir kir, bir şey yapılabilir yani. Daha hoş dururdu. O tasarımı bekliyoruz Brookhaven'dan. Şimdi ikinci aracımıza hep birlikte bakalım. İkinci aracımız da bir itfaiye arabası arkadaşlar. İtfaiye arabamız güncellenmiş durumda. Yine itfaiye arabası da bu dünyadan değil gibi duruyor. Ama güzel bence.
Ya Brookhaven'ımsı durmuyor ya.
Evet. Şimdi Kübra diğer taraftaki hortumu çekebiliyor musun?
Dur bakayım.
Evet.
Evet.
Şimdi daha önceden bir tane vardı galiba, öyle hatırlıyorum. Bu defa iki yanına birlikte koymuşlar arkadaşlar. Güzel.
Oo, baksana ne kadar uzuyor.
Ne kadar uzuyor bakalım.
Bak ben buradayım. Aa, buradan gitti ya.
Mesela bir mahalle kadar gidecek mi? Bakıyorum. Evet, bir mahalle neredeyse gidiyor aşağıdan.
Yok yok. Ama daha kısaydı.
Ee,
Epey uzatmışlar değil mi?
evet, güzelleştirmişler. Bunu beğendim. Şimdi Dora'nın şu şeyini nasıl kaldırıyoruz arkadaşlar? Dora kendisi mi kaldırıyor? Evet, Dora kendisi kaldırıyormuş.
evet abi.
Dora döndür bakayım. Heh.
Mesela Dora.
<chuckles> Çok komik ya.
Belediye binasında yangın çıktı. Sen şuradan adamı kurtar hadi. Git kurtar.
Tamam abi, kurtarıyorum. Gel.
Vallahi kurtarıyor lan. Gelme.
<laughs>
Güzel. Binin gel. Binemiyor.
Abi şey sıkıştı.
Yerin şeyine sıkıştı.
Bak o. <laughs> Şuraya getirin, ben çıkayım.
<chuckles>
Dora biz böyle bekleyeceğiz herhalde. Buradan çıkılıyor mu arkadaşlar? Aa, buradan da çıkılmıyor.
Yok. Ya bence öyle yapmalıydılar.
Bence de öyle yapmaları lazımdı.
Merdiven gibi.
Merdiven gibi olmalıydı. Yani buna istediğimiz zaman çıkabilecektik abi. Ama bunun tasarımını bu şekilde yapmamışlar. Kötü mü derseniz aracı beğendim. Araç güzel. Ee, araca bu arada toplamda kaç kişi sığıyor diye merak eden kardeşlerimiz için şunu da söyleyeyim. Ee, buraya bir kişi sığıyor. Bakayım. İkinci kişi herhalde şu tepeye biniyor. Buraya üçüncü, dördüncü kişi oturur abi. Arka koltuğumuz var. Toplamda altı kişilik arkadaşlar. altı kişiye kadar binebileceğiniz bir araç. Aracın içindeki su bittiyse eğer buna basarak en yakındaki hortumdan çekiyor arkadaşlar. Şu musluklardan çekiyor.
Şurada var bak, gel deneyelim Han Kanalcığım hemen.
Evet, birlikte deneyelim. Böyle yaklaştık. İnelim. Ve tuşumuza basıyoruz Kübra'cığım. Çıkıt. Çukut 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 çukut.
Aa, e Dora suyu boşa harcıyor hep.
Dur. Pratik harcıyor.
Abla ben yapmıyorum ki.
Ha pratik, pratik bize hep su sıkıyor kafamıza.
<laughs>
Pratik çimleri sulamaya gelmiş gibi. Evet arkadaşlar, güncellememizin araçları da tamamen bunlardan oluşuyor. Bu araçlar gelmiş durumda. Onun dışında şimdi arkadaşlar asıl meseleye geliyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, uzun zaman önce adamlar bir apartman paketi çıkarttı ve bu apartman paketiyle birlikte oyuna bir sürü apartman dairesi eklediler. Yani istiyorsanız Brookhaven içerisinde apartmanda bir hayat sürebilmenizi sağlamaya çalıştılar. Şimdi buradan yukarı çıktığım zaman istiyorsanız burayı da kurabilirsiniz. Fakat burayı kurduğunuz zaman e, bisikletçi handaşlarım, kurayım hatta göstermek amaçlı. Buraya bisikletçi kurduğumuz zaman arkadaşlar maalesef ki skate park yani kaykay parkını elde edemiyoruz. Çünkü çatı katı bize ait olması gerekiyor. Çatı katı bize aitse gayet güzel bir şekilde onun tepesine skate parkı getirecektir. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi skate parka ulaşamadık. Şimdi bir üst kata çıkalım. Herkes bir üst kata gelsin çabuk. Sileceğim. Siliyorum. Silmek üzereyim. Sildim. Şimdi buraya yani çatı katımıza güzelce yedi numaraya skate parkımızı oluşturduk. Daha önceden bu evi tanıtmıştık. Tekrardan tanıtmaya gerek yok. Evimize ekstra olarak arkadaşlar şuradan yukarıdan aşağı bir tane gördüğünüz gibi çok güzel bir merdiven geliyor. Merdivenden yukarı çıktığımız zaman skate parkla karşılaşıyoruz. Of, yalnız taş gibiymiş.
Woo!
Baba bak.
Kaykay Park yaşasın.
Baba kayıyorlar kayıyorlar, eğleniyorlar.
Woo!
Evet, Doracım da çıkıyor, bir şeyler yapıyorlar. Oğlum bayağı eğlendiniz lan siz.
Bu kadar eğlenmeyin. Şimdi handaşlar tabii ki hayalinizde büyük ihtimalle buradan böyle hızlıca inişler, çıkışlar, taklalar, maklalar vardır ama şöyle söyleyeyim abi, şuralarda belli başlı noktalarda takılmalar yaşıyor. Bakın mesela şurada takıldım. Ikına akına çıkabiliyoruz. Şöyle çapraz deneyeyim. Yok, çapraz da zor çıkıyor abi. Kübra, bunun hızlı çıkma yolu buradan sonra zıplıyorsun herhalde, değil mi?
Evet.
Yani buradan sonra zıplarsanız e, takılmadan çıkıyor gibi bir görsel elde edebilirsiniz.
Yani eğimini güzel yapamamışlar bence. Şuradan mesela şurada böyle kalmamalı.
Evet. Çıks.
Bak beni yandan göster istersen.
Evet, evet, evet.
Bak böyle saplanmış gibi durmamalı. Bu biraz böyle eğim olmalı ki böyle hop çıksın.
Evet, onu ayarlayamamışlar. Ee, ya da buraya bir itici koyacaktı. Kendi itecekti direkt bize. Şıkırt diye şöyle.
Aynen. Şuraya bir hız şeyi koyacaktı.
Şimdi
Çizgi çizgi buradan hız alıp vıjıt uçacaktın buraya kadar.
evet, bu arada buradan biliyorsunuz böyle kayma hareketleri falan yapıyor kaykaycı arkadaşlar. Hop. Buradan da şöyle hop.
<laughs> Çok güzel.
Güzel ya. Kötü değil. Aslında burada böyle hareket yaptıkça bir de puan verme mekanizması getirselerdi keşke. Çok güzel olurdu. Puanlı yarışırdık burada.
Evet.
Evet, bayağı güzel bir tasarım sağlamışlar. Ee, Kübra'cığım, şimdi güncellememizi ana bir değerlendirme altına alacak olursak. Ee, güncellemede en çok beğendiğin, senin şahsi olarak en çok beğendiğin e, güncellemedeki ürün nedir? Kıyafet olabilir, bir saç olabilir, skate park olabilir, ambulans e, olabilir, itfaiye olabilir, silahlar olabilir. Ne çok hoşuna gitti? Herkesi buraya davet ediyorum arkadaşlar. Burada yavaştan bir yorumlarınızı almak istiyorum.
Ee, Han Kanalcığım ben silahı beğendim. Yani silahtaki duruş güzel. Ama tabii ki öyle o yani o wow değil. Ama bu e, paten parkı, kaykay parkı çok güzel. Bunun dışında arkadaşlar e, kıyafetler, saçlar falan da gelmiş. Biz tabii çok detaylı incelemedik ama siz de zaten e, biliyorsunuzdur hangilerinin geldiği. Ben şöyle bir gözden geçireyim ne gelmiş ne gelmemiş diye.
Evet.
Güzel bir şeyler gelmiş. E, saç falan gelmiş galiba. Bir de evet tişört falan gelmiş.
Senin peki senin peki en çok beğendiğin hangisi? Ben onu merak ediyorum açıkçası.
Yani benim arkadaşlar en çok beğendiğim tabii ki Kaykay Park oldu.
Kaykay Parkı'nı çok beğendin. Süper. Şimdi geldik Pratik abime. Pratik abi, sen bu güncellemeyle birlikte en çok neyi beğendin abi? Sen de Kaykay Parkı'nı mı beğendin, silahları mı beğendin, ambulansı mı yoksa itfaiyeyi mi?
Kanka tabii ki Kaykay Parkı'nı daha çok beğendim.
Evet.
Ee, daha eğlenceli olmuş.
ikide iki gidiyor Kaykay Parkı. Evet. Bir boşluk vardı.
Ee,
Burayı güzel değerlendiriyorlar. Evet. Oyunun herhalde en iyi değerlendiren noktası bu apartmanın tepesi.
evet kanka.
Evet. Şimdi geldik. Tabii ki Ahmet'e mi soralım, Dorişko'ya mı soralım? Dorişko'ya soralım. Dorişko'cum, sen neyi beğendin?
Abi. Abi ben Skate Park.
Skate Park'ı beğendin, Kaykay'ı beğendin sen de. Tamam, süper kardeşim. O zaman son olarak Ahmetciğime geldik. Ahmetciğim, sen en çok bu güncellemede neyi beğendin?
Abi, eee, silahlar.
Ahmet silahlar ilgimi çekti diyor. Süper. Evet abi, oyunda silahla ilgili birazcık eksiklikler vardı. Onları da gidermeye çalışmışlar. Tebrik etmek lazım. Tabii ki oyunda bir polis R P'si yaparken eksiklik yaşıyorduk. Onları da güzelce kapatmaya çalışmışlar. Ama kesinlikle buradaki bütün arkadaşlar bana katılacaktır. Bence Roblox Brookhaven'a yavaştan abi tamamen yeni bir güncelleme geliyor. Tekstüre dair, yani kaplamalara dair. Siz ne düşünüyorsunuz?
Gelsin kanka.
Bence de yeni bir şeyler geliyor kesinlikle.
Gecikti bile.
Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın, hızlıca göstermek istiyorum. Şu an P ile gösteriyorum. Şimdi bakın, bunun detayını görüyor musunuz? Ne kadar detaylı tasarlanmış bir yapısı varken. Mesela apartmanlara bakın, tek renklerden oluşuyor abi. Daha az detay kaplanmış durumda. Bunları biraz daha yenileyeceklerdir. Mesela örnek veriyorum, okulun belli kısımlarını, duvarlarını mesela tuğla gibi yapabilirlerdi. Ya da işte metal gibi yapabilirlerdi. Yani böyle şeyler yapılabilecekken bayağı basit tutmuşlar. Tabii ki evet.
Bence bir şey diyeyim mi? Lafını balla bölüyorum Han Kanalcığım.
Estağfurullah.
Hatta like'la bölüyorum.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki Brookhaven'da tema paketleri var. Bizim hep yani herkes de yok ama çok pahalıydı diye almıştık biz zamanında. Bu tema paketlerinde şehrin tekstürünü de yani duvarları falan değiştirebiliyoruz. Bence yeni bir güncellemeyle tekstür paketi de gelebilir tema içine.
Evet, mantıklı. Yani yapabilirler abi gerçekten, e, örnek veriyorum, daha iyi grafikli, daha hoş bir şekilde oynamak isteyen arkadaşlara küçük bir Robux karşılığında belki böyle bir paket çıkartabilir. Ya deneme amaçlı böyle çıkartır başta, ondan sonra da abi tamamen herkese çıkartacak şekilde yapabilir. Bence güzel de olur. Benim de hoşuma gider açıkçası. O zaman bugünkü videomuzun sonuna gelmeden önce arkadaşlar herkesten hızlı bir şekilde puanlarını düşünmesini istiyorum güncellememize dair. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum, çok küçük bir şey vardı. Yıllardır arkadaşlar biliyorsunuz Cadılar Bayramı güncellemesi sonrasında araçlar kayboluyordu. İlk defa araçları adamlar göndermemiş durumdalar. Fakat şöyle bir problem var. Örnek veriyorum ki bu balkabağı aracı şöyle hemen sokakta çıkartayım. Balkabağı aracı daha önceden aldınız yarışmada. Ondan sonra bu aracı da aldınız. Niye altı saniye beklettiriyorsa? Ulan server benim server. Kardeşim server benim. Evet, mesela bunu da çıkartıyoruz. Ama örnek veriyorum ki siz yarışmayla ne bu mor aracı, ne yeşili ne de Batmobile'e benzeyen aracı almadınız. O zaman ne oluyor diyeceksiniz. Basalım birlikte. Evet. Daha önceden almadığım için maalesef ki bu arabayı artık ben kullanamıyorum. Benim için iptal olmuş durumda. Ya yanlışlıkla bu güncellemeyi unuttular ya da bunu ömür boyu böyle, yani bir dahaki seneye kadar araçları biz tekrardan alana kadar bizde gizli durumda kalacak bu araçlar. Artık bilmiyorum. Evet arkadaşlar, puanlarınızı yavaştan almaya başlayayım. İlk olarak benden başlayalım. Abi ben güncellemeyi orta düzeyde beğendim. Sadece skate park gerçekten çok havalıydı. Diğerlerinde tabii ki eksiklikleri tamamlandığı için ben sekiz puan veriyorum. Kübra sendeyiz.
Arkadaşlar ben e, gerçekten Han Kanal'a çok katılıyorum. E, Kaykay Parkı çok güzel. Onun dışında silah da eh işte yani çok da önemli değil ama e, başka zaten kıyafet falan küçük küçük bir şeyler getirmişler. E, ambulansla itfaiye arabasının değişmesinin hiçbir önemi yok bence. Yani eskisi de olurdu, şimdi de olur. Çok fark etmedi.
Hı hı.
Ben bu yüzden e, altı puan veriyorum.
Aa, Kübra'dan altı puan geldi. Şaşırttı mı derseniz? Hayır, şaşırtmadı abi. Demek ki beğenmemiş kız. Pratik abi, sen kaç puan veriyorsun abi güncellememize?
Kanka güncelleme fazla heyecan vermedi. Açık ve net söyleyeyim.
Tabii.
Yani vasat bir güncel güncellemeydi. Ben sekiz veriyorum kankacığım.
Evet.
sekiz.
Yine de yüksek verdi Pratik. Olsun diyor. Seviyor demek ki Brookhaven'ı.
Evet.
Pratik abi sekiz puan verdi. Geldik Dorişko'ya. Dorişkom kaç puan veriyorsun?
Abi ben senin gibi sekiz veriyorum çünkü senin düşüncelerini aynı düşünüyorum abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Gayet net bir şekilde söyledin. Ahmet, geldik son olarak sana. Kaç puan veriyorsun?
Abi ben bu güncellemeyi öylesine getirdiklerini düşünüyorum.
Evet.
Böyle kapatma amaçlı çok bir şey yok. Ben buna beş buçuk veriyorum vallahi.
Evet.
<chuckles>
Kübra ve Ahmet beş buçuk ve altı puan verirken biz de abi sekiz puan verdik geriye kalan arkadaşlar. Pratik Oyun, Han Kanal ve Dorişkom sekiz puan verdik. O zaman geldik videomuzun sonuna. Handaşlar, sizler kaç puan verdiniz ve güncellemede en çok neyi beğendiniz? Bizim fark etmediğimiz detaylar varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.